Romatizma her yaş grubunda görülen bir rahatsızlık. Juvenil romatoid artrit dediğimiz genç yaşta artrozlara, kireçlenmelere kadar, ileriki yaşlarda görülen romatizmalara kadar bu çok farklı çeşitleri var. Tıpın yüzlerce çeşidi var dediği bir rahatsızlık. Aslında yüzlerce çeşidi yok. Ben her fırsatta bunu çok kez dile getirdim ve bu konuda geleneksel yaklaşımların romatizmaya dair yaptığı tespitler bugünkü modern tıpın tespitlerinden daha ben önemli buluyorum. Çünkü geleneksel teşhisler, yaklaşımlar daha bütüncüldür. Ve dolayısıyla işte damar romatizması, kas romatizması, kemik romatizması, zar romatizması diyerek 7-8 çeşidini ayırmış ve bu dokulardaki oluşan iltihaplanmalardır diye tanımlamış. Bu çok daha, çok daha böyle mücmel, komplike, daha bütüncül bir yaklaşım. Evet, peki bunun için ne yapılabilir? Bunun için çok sayıda yüzyıllardır uygulanan reçeteler var. Ben de uzun yıllardır kendi hastalığım olduğu için uzun yıllar bunların izini sürdüm. Ve bu konuda gerçekten başarılı olunabilecek çok etkin, faydalı tavsiyeler gerçekten var. Bunlardan işte bir tanesi bağ dokusu iltihaplarını gidermekte yardımcı olabilen işte çoban çantası, ısırgan otu, aslan pençesi, kibrit otu, kuşburnu, ardıç tohumu gibi çok değerli bitkiler var. Bu bitkileri tüketmek vücuttaki enflamasyonu azaltmak konusunda ciddi katkıları olabiliyor. İltihaplanmalar ama kemikte, ama kıkırdakta, ama dokuda olunca bu bitkilerin etkinlikleri daha farklı olabiliyor. Bunun bir hekim gözetiminde yapılması daha iyi olsa da genel olarak vücuttaki enflamasyonu azaltan bu bitkileri kullanmak kesinlikle fayda sağlıyor. Bunu böyle ısrarla, hararetle gerçekten tavsiye edebilirim. Mesela bizim Anadolu'da, Hatay'da, Akdeniz'de çok yaygın olarak bulunan defne yağı var. Defne yağı kültürel olarak romatizmalı hastalıkların özellikle kas romatizmasında uzuvlarına sürerek ve fibromiyalji dediğimiz sinirsel kaynaklı romatizmada çok başarılı olduğuna şahit olduğum bir değerli doğal bir malzemedir. Defne yaprağı, defne yağı, defne tohum yağı kesinlikle kullanımını tavsiye ederim.